Savunma ekibi hamam kontrolüne sahip, bir de short kontrolü.
Galatasaray'ın tek flash'ı vardı. O tek flash kullanıldı. O yüzden flash'ı istiyorlarsa beklemek durumundalar 30 saniye yaklaşık olarak ve savunma 3 kişi A'da yakın bir temas içerisinde olacak gibi. Lambada qraxs var. Stun geldi ama oyuncular stun'dan kaçındılar ve deadink qraxs'ı rahatlıkla düşürüyor. Galatasaray entry aldı. Tabancaya ihtiyaç var. Moralleri toplayabilmek adına Atakaptan deneme yapacak mı? Paranoya'dan etkilendi ve arkasından gelen bir oyuncu da var Atakaptan'ın.
Spike yerleştirildi.
Bu aşamada Dedink'in ikinci killini gördük. Atakaptan rakibini fark etti.
Gördü.
Hamamda onun üstüne gidebilir. Flash'la birlikte mersa işleri kolaylaştırdı. Yakında bir başka oyuncu daha var. Mersa iyi durdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mr. Fallin tek kill aldıktan sonra hemen bir takas ve Kiwi'nin yeri de öğreniliyor. Kurtulabilmesi mümkün değil. Combatry onu düşüren isim.
Gerçekten çok temiz bir performans, bunu söylememiz lazım. Galatasaray tarafı her ne kadar flash'ını kaybetmiş olsa bile senin round'un başında hangi almaya çalışıyor değil. Hemen orb alınacak. Fallin orb'un sahibi. Ve docent lambaya bakmaya devam ediyordu. Bir anda Tove'nin yanında düştüğünü gördü.
1-0. Galatasaray şu anda ilk oyuncusunu kaybettiği için biraz tedirgin olabilir. Kiwi buradan çıkamıyor. Bomba tam olarak üstüne geldi ve deadink bir başka kill daha almış oldu. Bir short gelecek fakat deadink buradan sıyrıldı.
Hasarsız.
Bir basit havuzu. Doçent qraxs'tan bir tane headshot atıyor ama tabii klasiklediği için çok büyük bir problem yok. Çok iyi geldiler site'a oyuncuları. Kill verecekler. Bu yüzden Galatasaray'dakiler dikkatsiz. Birebir değişim yaşandı. Fakat rahat toplayabilir Galatasaray.
Bir düşman kaldı.
Yani bir kill daha burada kabul edilecektir diye düşünüyorum. Moj'un yerinden haberdarlar mı emin değilim. En azından bir armor da olsa düşürmek isteyeceklerdir. Hamam'da sakin kalmaya devam ediyor mu? Galatasaray için iyi geçen bir round diyebiliriz bu şekilde biterse. Şimdi headshot'ı gönderdi, kill'i aldı. Son oyuncuyu da rahatsız etmek istiyor tabii ki gitmeden önce. Mersa hemen TP'den uzaklaşıyor olacak ve Galatasaray iki kişiyle hayatta. Burada bir Vandal bir Bulldog korumuş olmaları, çift Bulldog'muş özür diliyorum, korumuş olmaları lazım. Ama şeyi kesinlikle eklemek gerekli. Lamba tarafında her ne kadar Kiwi çok erken düşmüş olsa bile özellikle Ata Kaptan'ın performansı bayağı bir yavaşlattı Galatasaray savunmasını. Bu da ekonomide iki tane oyuncu açılacak, bu sefer yerler değişti.
Kurtulacak buradan.
Çok öyle kafa kafaya girmeyi düşünmüyor olabilirler.
Moj nasıl kurtulacak buradan drone atıldığında?
Kurtulamayacak gibi gözüküyor. Drone görmedi galiba.
Ateş etti.
Çok iyi pozisyon. Moj Dedink'in ultisini boşa çıkarttı. Bir de üzerine paranoyadan etkilenmedi. Artık A savunması çok daha kuvvetli.
Ya Moj bunu çok kullanıyor bu smoke'u. <laughs> Ve bu smoke'a dikkat edilmedi. Bu smoke'un içerisine gireceği düşünülmedi. Moj zekice oynuyor.
Lambaya bak.
Reis, ultili Reis yakalandı ve bir sıfır noktası burada kaç oyuncu sindirildi merak ediyorum. Hamamda da iki kişi var.
Yine FUT Esports'un kontrolünde geçiyor round bu aşamada. Atılan bir tane ok. Toven'de Spectre, mersa, combatry birer tane vurdular ve lambada da qraxs var.
Aa.
Skye ultisi kullanıldı. qraxs sülükleri kıracak.
Son 30 saniye.
Şu anda 3 ve 3. Breach'te savunma ekibi için bir ulti var. 3 ve 4 pardon.
Spike yerleştirildi.
Bu ulti belki dengeleri değiştirir.
Özellikle 2 saattir orb toplatıyorlardı B-Long'dan. Şimdi tam ekmeğini yeme vaktiydi ama sayı dezavantajlı kaldılar. Yine de kullanacaklar diye düşünüyorum.
Tam burası.
Önce bir lambaya patlayıcı yüksek ihtimalle gelecek. Combatry'nin smoke'larının bitmesini bekliyorlar. Yavaş yavaş oraya doğru oynandı. Hemen bir ultiyle beraber retake başlıyor. Short tarafında combatry. Site içinde burada sersemlemiş Ata. Ninja'ya oturacak. Fallin'den güzel bir destek var. Çözmeyi bıraktılar mı diye bakıyorum. Hayır, bırakmamışlar. Ata Spike'ı çözerken savunma kadrosu tek oyuncu ayakta şekilde bu roundu getiriyor.
Bir düşman kaldı.
Smoke'lar bitti. Ata Kaptan sakin kaldıklarını belli ediyor. Bir tane de üzerine sarsma geldi short'a ve sadece 35 saniye var. 5v5 kafa kafaya bir oyun belki de başlayabilir. Hamam tarafından Skye desteği gelecek. Doçent hemen asit havuzunu gönderdi. Arka tarafa doğru bir tane flash var.
Son 30 saniye.
Yeşilde tek bir oyuncu ayakta. Oyuncu qraxs bir mi gitmeden önce almayı başardı. Toven 47 cana kadar düşürülmüş. Short tarafından iki isim birden takım arkadaşlarına destek vermek isteyecekler. Toven üzerine gelen flash'ı iyi dodge'ladı ama plant'ı alamadılar. Süre çok büyük sıkıntı.
Şu anda 12 saniye. Bu plant geliyor. Ata Kaptan 2 vurdu.
Bir düşman kaldı.
Kiwi geldi ve arkadaşının takasını aldı. Tek başına combatry yapılamaz değil ama Kiwi'yi gördü fakat Kiwi harika döndü.
Oyuna devam ediyor. Bu sefer taktikler değişmiş gibi hemen buraya doğru bir tane sarsma geldi ve renk tesirli patlamadan önce geri çekilmeyi başardı Ata. combatry yan taraftan girmeye çalışacak. Çok güzel bir flash'a, çok güzel bir mermiyle beraber destek veriyor Doçent. İkinci skorunu birden çekti. Ata Kaptan burada wallbang'lerle beraber yere yığılırken Galatasaray A tarafında istediği şekilde oynatamadığı oyunu B'de çok rahat sürdürüyor.
Spike yerleştirildi.
İlk kez bu kadar aktif bir B oyunu onlardan 6. roundda izledik ve sonuç vermiş gibi.
Ve Toven.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da Moji'yi yakaladığı yerden bir başka silah daha alacaklar. Yani bu tarz bir ekoyu kazanmanın en büyük getirisi silahları da yerden aldığın zaman oluyor. Çünkü ekonomik olarak da rakibi bayağı katlamış oluyorsun.
İçin ama rastgele bir spreye iki oyuncu birden kaybetme ihtimalleri var. İyi bir zamanlama.
Mr. Fallin dedim ki iyi geldi. Mrfallin nerede olduğunu biliyor ve Mrfallin burada yeteneklerle boğuşurken deadink onu düşürdü. Bir yanıcı atılacak. Ata Kaptan savunmaya çalışıyor. Bu yanıcıdan henüz çıkamadılar. Bomba çok güzel bir yerde. Ve Ata Kaptan bu smoke içerisindeyken Kiwi ile birlikte neler yapabilir?
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Ata Kaptan çıktı, bir vurdu ama Kiwi
Oh!
Spike B'de düştü.
site'ı vermiyor. 3 vuruyor ultiyle, ardından combatry onu yakaladı. Combatry'nin 1'e 4 clutch denemesi çok inandırıcı değil.
Özellikle üzerine smoke atılmışken iyi denedi belki ama kill'i çıkartan qraxs.
Aynen öyle. Toven'e doğru ilerliyorlar bu arada. Gördüler mi?
Uç bakalım.
Hayır. Ses de verildi. Drone'da yakalamak isteyecek mi? Flash attı. 3 oyuncuyu bir yakalayabilir ama Mersa arkada kalmış ve kör olmamış.
Aa, bilmiyorlar.
Tetik disiplin gelir mi emin değilim. Ata Kaptan sağına doğru dönmeye çalıştı. Zıplaya zıplaya geldiler. Spreyleye spreyleye düşürdüler Ata Kaptan'ı.
Ata Kaptan orada
4-2.
Son 30 saniye.
sanki hiç düşünülmeyecek gibiydi.
Evet.
Ama bir anda cross'unu bozdu Doçent ve bir vurabildi Ata Kaptan. Galatasaray 4-4'e getiriyor durumu. FUT Esports kalan iki oyuncusuyla silah koruyacak.
Işınlayıcı hazır.
Aman.
Drone'da sarsılır, evet.
Drone havada işte o yüzden.
Ama yani işte
Ama yani ne işte. <laughs>
doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Çıkar yol bulamadım. Fizik kurallarını biraz ihlal ettik galiba. Kusura bakmayın. Şimdi site'da Galatasaray. Ve 4-4. İkiye gidecek mojj. Dikkat göstermeyecek gibiydi touven ama cross
Ay.
Son 30 saniye.
buradaymış. Ve mojj düştü. Viper ultisi site'da açıldı.
Spike yerleştirildi.
KAY/O'nun canı az. Bir iç ultisine kalıyor işler tekrar.
İçine girmek isteyeceklermiş. Şimdi burada hamamdan gelen kurtu da gördüler. Ve artık o bölgede bir tane oyuncu olduğundan haberdarlar. Bu mrfallin'i yavaşlatabilir. Alt tarafa atladıktan sonra belki bir ulti kullanımı deneyecek. Hemen gelen bir sıfır noktasının ardından artık retake senaryosu ufaktan oynamaya başlıyor. Ulti geldi. Lambanın içinde iki tane oyuncunun sersemlemiş olması lazım. Burada deadink beklemeye devam ediyor ama hayır, sersemlememiş. Aktif bir oyun bir türlü göremedi. qraxs arka tarafta combatry aldı. Doçent qraxs'ı ultili haldeyken indirmeyi başarırken touven sayı avantajından artık pozisyondan faydalanacak. Sağ tarafta Kiwi deadink'i görüyor. Doçent yerde kalmışken short tarafında süre yok. Round Galatasaray'da. Ve FUT Esports 2 ulti harcadı.
Ayakta kalan son oyun.
4 oyuncusunu kaybetti ama yine de burada bu roundu getiremedi. Ellerindeki tek şey saklanan bir operatör.
Şekilde combatry ve deadink zannediyorum.
Kuvvet işareti
Ata Kaptan ilerledi. Burada bir drone var. Ölüme koşuyorlar şu anda FUT Esports oyuncuları, farkında değiller.
tam burası.
4 kişi bekliyordu Galatasaray orada. Yani bir şeye round başı karar verdiğin zaman tabii bir kumar oynuyorsun. O kumar tutmadı.
O kumar tutmadı ve artık bu roundda neredeyse kaybedildi diyebiliriz belki de. FUT Esports zorlamak isteyecek mi emin değilim. Galiba zorlamak istiyorlar. Oyun bir türlü toparlanmayınca bir skor daha verdiler. Hemen içeriye doğru ultiyle beraber bir geliş var ama ulti kaçtı. Mr.
Nasıl?
Fallin
Spike A'da düştü.
Nasıl?
rakibini kaçırmadı. Şuranın 2'ye 2'ye gelmesi Galatasaray'ın rahatlığı.
<laughs> Galiba biraz Galatasaray'ın rahatlığı oldu 2 ve 2'ye gelmesi. mrfallin'in canı az. Merse prefire çıkacak. Gördü rakibini.
Bir düşman kaldı.
Stun'ı da yemedi. Stun yetmedi. Bu arada Merse'ye kadar ulaşmadı. Ve şimdi Kiwi nerede olduğu biliniyor.
Mu?
Mu?
Biliyor mu?
Yok. Ben flash gördü sandım ama yok. Zaten. Ve Hamle bekliyorlar. TP girilmedi.
Spike onlarda.
Gerçi Spike yok.
Evet. Yani almadılar hala.
Son 30 saniye.
Şimdi smoke gelince Spike'ı da tahmin ederler. Spike'ı alacaklar. TP atacaklar mı ama? A'ya kurmak isteyebilir ya.
Ya combatry
Short'a kadar döner mi?
nereye gitti? Lambaya gitti.
Deminden şimdi.
Son 10 saniye.
Süresi kalmıyordu.
O vurur vurur vurur.
Heaven'ı... Of. Of of of.
Ama yani dönebilir mi? Vurur ama döner mi?
Dönebilir mi?
Dönemedi.
Herhalde Heaven'da olduğunu düşündü. Ne olur ne olmaz diye.
Belki de 6 birlik bir seri olacak. Ve Kiwi.
İzini buldu.
Şu an Hookah'da Sky ultisi kullanılıyor. Kiwi'nin arkadaşlarından bu anlamda destek alabilmesi lazım. Ve geriye doğru çekildi, bir ulti de var Mersa. Yedi bunu ama dirsekte şu an Mersa ve Mersa'nın dirsekte olduğunu tahmin etmiyorlar zannediyorum. Pek A'ya hücum edildiğinde qraxs 2 vurdu, bu 3.
Spike A'da düştü. Düşman kaldı.
qraxs Guardian'la 4 vurdu.
Son 30 saniye.
Mersa'yı bilmiyorlar ama Mersa da böyle bir şey olabileceğini tahmin etmedi galiba.
Son kill.
4 vurdu qraxs Guardian'la.
Ace clutch mı peki Mersa'dan? Çok zor.
Hayır.
İmkansıza yakın ama ya hayır ama bak şu pozisyon böyle geldiğini düşün lambadan.
<laughs> Hayır. <laughs>
Müthiş olabilirdi lambada atakaptan. Bekliyor ve 10 saniyesi kalmış durumda. Burada ilk oyuncu alacak.
Son 10 saniye.
İkincisine bir deneme var. Süreye oynamak istiyorlar ve emin değilim. Üzerine doğru koşuyorlar. Ve son skorda Kiwi'ye gidecek 7-5.
Bombot atılacak. Yukarıya doğru bir cross koyuldu. Ya bu Bombot tabii ki birini görecek. Buranın kalabalık olduğu anlaşılıyor. mrfallin headshot yedi. Lambaya mı gidecek acaba? İlk önce arkadaşları girecek, bir tane stun var. Dedink'in başı dertli olabilir. Ve bu stun onu etkiledi. Bomba var. Bu bombayı kullanmadı. Şok da var. Şimdi atıyor bombayı ve şok etkisinden kurtulabilecek mi?
Spike A'da düştü.
Yemedi şoku asla. Doçent ilkini çıkarmış mrfallin'in ve aynı zamanda qraxs'ın canları oldukça az. Dedink'in üstüne gitmeye çalışırlarken deadink harika bir destek aldı. Bir tane de yanıcı atıyorlar. Dedink'in üstüne o kadar fazla yetenek atıldı ki hala yeni düşüyor olması büyük problem. Fakat atakaptan şu an Doçent'i yakalayarak toparladı derken touven de dengeyi tekrar takımına getiriyor.
Spike yerleştirildi.
Evet ve artık bu 3'e 2'de bakalım kopartabilecekler mi? Tekrar sayı avantajı kendilerindeydi. Mojj birazcık zamanı oynamak istiyor. Lamba tarafından bir destek gelecek. Güzel şekilde aslında burada spam çıkışı kesilmiş oldu. Moj'un üzerine gitmek istiyorlar. Bir anda sersemletme geldi.
Bir düşman kaldı.
Touven 2'ye 1 pozisyonda iki skoru birden kendisi almış olacak.
Ve okla birlikte yakındaki oyuncu aldılar. Bir tane daha şok gönderelim mi touven? Stun var. Şimdi hücum başlayacak. Restavuzu da çok iyi değil fakat Doçent çıkan oyuncuya karşı kill aldı. Rahat bir vuruş ve herkes hamamdan çıkmaya çalışacak. Kısada sadece bir tane oyuncu var. İyi sıkıştırdılar ve FUT Esports lambadaki oyuncuyu bilmiyor.
Aa!
Bu da biraz problem yaratabilir diyecektim ama hemen takas geldi. Bütün takaslar alındı ve B'ye gidiliyor.
Son 30 saniye.
Ters köşe.
Yerin farkındalar mıydı bilmiyorum. Combatry tam dönerken şimdi burada yakalama ihtimali var ve bir anda mojj acaba smoke içi oyunlarından bir tanesini daha gösterecek mi emin değilim. mrfallin. Site içinde kalmaya devam ediyor. Arka tarafta Long'dan Mersa'nın yaklaştığını görüyoruz ve Galatasaray için kötü bir round artık bu. Ne şekilde biterse bitsin çok fazla kayıp verdiler.
Ama Mersa'nın yeri çok iyi.
Plant verdiler. 2'ye 1 pozisyon.
Ayakta kalan son oyuncu.
Wallbang gelebilirdi mrfallin. Combatry headshot'ı attı. Ve şimdi flash ile beraber bilgi alması lazım. Onun da yerine sahipler. Bir flash'ın ardından hemen bir counter flash. Ama Galatasaray için çok zor bir round. Hatta imkansıza yakın bir round.
Ama Stanya'da artık yapacak hiçbir şey yok Mersa'nın.
Bitti.
Ucuzcu.
Ve mrfallin 3 kill alarak bitirmiş oldu roundu. Mersa var. Kurtuluşu zor buradan.
Evet. Gibi gözükmedi.
Büyük ya.
Hemen TP'sini yerleştiriyor ve ultiyle beraber B atağa başlayacak. Şimdi touven rakiplerini bekliyor.
Oo, Mersa.
Ultiler etkilenmedi. Mersa sağına döndü. Fakat gibi etkili. Touven qraxs'ı bulmuş diğer tarafta. Mojj da baskıyı artırırken flashlar üzerine ultiler ve bir anda site savunması yerle bir olmaya çok yakın ama 2-2'ye kadar da getirdiler.
Spike B'de düştü.
KO kaldırılacak yalnız bu yanıcı sayesinde. Hiçbir şey yapamazlar. Ve şimdi KO kalkıyor. Bir tane paranoya atılabilecek bir yetenek var mı? Combatry denemelerini yaptı. İsabet bulamayacak. Ve 2 ve 3'e döndü oyun. KO'da bir tane flash var.
Spike yerleştirildi.
qraxs'ta deadink operatörle bu retake'i yapmak durumunda ve çok ideal değil. Yerden bir tane rifle alabilir. Hemen sağında bir tane görebiliyorum. Flash atıldı. Deadink görüldü. Sıfır noktası var Combatry. Kiwi'yi yakalamış. Az canlı oyuncu düştü.
Yine içtik.
Atakaptan iyi dolandı. Rakibinin farkında değil.
Bir düşman kaldı.
Dedink'i görecek sonrasında qraxs da devreye giriyor ve iki oyuncu da Galatasaray'da görmeden rakiplerini düştüler belki de.
Atakaptan. Ana oyun oradan kurulmadı.
Gerçi birkaç round hatırlıyorum ama ya FUT hiç denemiyor hücumda hamamı sanki.
Tam burası.
Şimdi FUT Esports Şok'la birlikte bu bölgeyi temizlemek istiyor. Garden'a girmeye çalışacaklar. Bombayla karşılık buldu. Kullanılan bir sıfır noktası var. Mersa'nın ultisi elden çıkacak gibi.
Ara ve
Mersa'nın hook'u altında olduğu da anlaşıldı tabii bu sebeple. Combatry kendi ultisini bırakıyor. Dönebilir FUT ama dönmek istemiyorlar gibi. Moş Fiesta uzatacak. Flash'la çıktı gibi. Hook altında Mersa anlaşılamamış. İki tane vurdu ve Toven de desteğe
Mersa çalışıyor.
Spike B'de düştü.
geldi. Ve Galatasaray uzun bir süre sonra round kazanmaya ilk defa bu kadar yakın.
Son 30 saniye.
Kopartılması çok zor. Kopartılması çok zor burada. Combatry ve Atakaptan ince bir açıdan birbirlerine bakıyorlar ama henüz görmeleri çok da mümkün olmadı. Şimdi mojj Luka tarafından göstermese sanki daha iyi eder.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Arkasından zaten Doçent geldi. Bir önceki round.
Buydu. Bir fake TP. Atakaptan bunu anladı mı acaba? Şimdi de qraxs, deadink. Hop. Üstlerine doğru gidecekler hamam oyuncularının. Hamamda aksiyon istedik ve gerçekleşti ama Galatasaray lehine ve Galatasaray ona çok yakın artık.
Onu alabilirler ve şimdi burada dirsek tarafı fark edildi. Site içinde birinin olduğunu yüksek ihtimalle biliyorlar ki bir beklemeye devam edecek.
Bu aksiyonu kovalayacaklar mı? Emin değilim. Muka tarafından şimdi Fallen yaklaşırken 4'e 3'te bir şansları olabilir. Ata Kaptan dirseğe kadar sızdı. Yavaş yavaş Kiwi de gidiyor buraya.
Gördü.
Combatry son saniye farkında vardı. Dikkat etmeleri lazım. Muka iyi bir headshot'ın ardından bir de üzerine Buddy ile birlikte Fallen düşüyor.
Spike B'de düştü.
O spike'ı oradan almak çok büyük dert ama Ata Kaptan en belki de kıymetli oyuncu şu anda FUT Esports için.
Bomba!
Atakaptan'ın kill alabilmesi lazım. Görüldü Atakaptan. Kill'i buldu. Yanıcı bırakacak ultisi de var. Bununla birlikte zaman harcayabilir. Daha doğrusu zaman kazandırabilir. Kendi ultisini atması lazım ama canlar çok az. Yani boşa gitmiş bir ulti olma ihtimali yüksek.
Son 30 saniye.
O yüzden ultisiz denemek istiyorlar galiba ilk etapta.
Ata Kaptan'ın ultisi var. Ve Long'a çıkmak istiyor mu?
Duman atıyorum.
Aa, pushlayacaklar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pushlayacaklar. İki kişi birden burada zorlamak istiyorlar ama ya belki de Kiwi'nin çıkması lazımdı. Belki de Kiwi'nin çıkması lazımdı o takası en başta.
Ve elinde operatör var. Perde açıldı fakat işte Raze'in boom botu da bu anlarda çok işe yarayabiliyor.
Bomba dostum yolda.
Drone gönderiliyor.
Oo, drone'da touven ve mojj yakınındaydı. Bir gaflet bu. Bu kadar yakında kimse olacağı düşünülmedi ve şimdi deadink çıkacak ilk oyuncuyu fark etti. Harika bir vuruş.
Çok iyi.
Açılan bu ulti içerisinde Viper'ı da gördü fakat kaçtı. Denemesi ıska.
Şimdi burada hamam tarafına doğru atılan bir tane ulti var. Yüksek ihtimalle oradan bir peek denemesi geleceğini düşündüler. Tekrar lambaya doğru çekilip burada short'la kontaklı şekilde oynamaya çalışıyorlar. Arka taraftan Combatry'nin geldiğini hatırlatalım. Sağına baktım bakmadım emin değilim. Mersa da TP'den gelmiş.
Kes tavuzu var mojj'da.
Yo, düzeltiyorum. Hayır hayır, combatry gelmiyor. Ben bir an gözcüyle yanlış gördüm. Benim hatam.
Mersa geldi. Şimdi de ulti düşecek A'daki. Ve Viper ultisi düşerken deadink orada bayağı hasar aldı. Denemesini yapıyor Doçent. qraxs'ı düşürdü. Asit havuzları büyük problem. Bu esnada deadink içeride ölmek üzere. Asit havuzuyla kill çıkardı. Bir de üstüne Doçent'i yakalamış. Artık kalan Galatasaray oyuncularının pek bir şansı kalmadı. Süreden ötürü geri çekilmek durumundalar.
Bir düşman kaldı.
Bir de yanıcı vardı ve mrfallin harika bir vuruş. Combatry'yi yakalıyor. 11, 12, 10 özür diliyorum. İki tane maç puanı, seri puanı FUT Esports için.
Son sayı.
Tarafından ilerlemeye devam ederken iki kişi hazır. Mersa'ya bu sefer yalnız dikkat etmeleri lazım. Mersa beklemeye devam ediyor. Şimdi zıpladı burada, kendisini göstermesi muhtemel. Flash'ını attı, içeriye doğru girdi.
Çok yavaşsın.
Kimi Mersa'nın kendisine yapmaya çalıştığı şeyi ikinci kez yine cezalandırıyor. Ve burada hookah kontrolü alınmasının ardından bir de bir 3 ultisi B site içerisinde.
qraxs vuruşu gerçekleştirdi. Şimdi touven yaklaşacak gibi bir tane ok. Bir ok daha, şok oku. TP'ye giren isim de düşürüldü. Artık kalmadı ihtimal. Galatasaray Ascent haritasına göre çok daha iyi bir mücadele ortaya koydu. Bu bir gerçek ama ikinci yarıdaki performans ilk yarıdakine nazaran zayıf kaldı.
Ayakta kalan son oyun.
İki takım da iyi savunmalar yapamadılar.
Deadink sona kalan isim. 2 kill buldu. Güzel killer bunlar. Ama buraya kadar ve biz Open Fire All Stars playofflarına FUT Esports galibiyetiyle başlıyoruz.